Herkese merhaba. Bugün kod su arıtma cihazının ön filtre değişiminin nasıl yapıldığını anlatacağım sizlere. Öncelikle cihazımızı tezgahın altından tezgahın üstüne daha rahat çalışabileceğimiz bir yere çıkartın. Sonrasında tezgahın altında bulunan hat alma vanasını kapatın. Hat alma vanasını kapattığınızda cihazınıza su gelmez. Fakat tankın içindeki su musluktan gelmeye devam eder. O yüzden cihazın sağında ve solunda bulunan üçer tane vidayı sökün. Arka kapağı kendinize doğru çektirdikten sonra ön kapak boşa çıkacaktır. Sonrasında az önce size bahsettiğim gibi musluktan gelen suyu da kesmek için tank vanasını kapatın. Muslukta su kesildiği zaman filtrelere müdahale edebiliriz. Burada ihtiyacımız olan sadece bir adet düz tornavida olacak. Burayı yakın çekim alalım. Birinci filtremiz cihazın sağ tarafında ve altta bulunur. In ve out giriş çıkışları vardır. Burada yapmanız gereken filtrenin dirseğine tornavidayla bu şekilde bastırmanız yeterli olacaktır. Sonrasında birinci filtreyi alın. Şu şekilde. Bunları tabi hızlı hızlı yapmaya çalışmayın. Yavaş yavaş karıştırmadan. Birinci filtrenin kapağını çıkartın. Uçlarını çıkardıktan sonra önce alta ve sadece bir tarafını bastırarak sonra diğer tarafını takın. Üst kısma da bu filtre tatlandırıcı filtredir. Bununla işimiz olmayacak. Bunu da tekrardan yerine takalım. Sonrasında giriş çıkış yerlerini karıştırmamak için bu filtrelerde in ve out giriş çıkış yerleri vardır. Birinci şebeke suyu birinci filtrenin inine, sonra çıkışı da out'unda olur. Out'unu da şu şekilde çevirerek denk gelecek şekilde yapabilirsiniz. Sonrasında aynı şekilde ikinci filtreyi değiştirelim. bir sağda bulunur, iki ve üç solda üst üstedir. Bunları da yine az önce gösterdiğim gibi tornavidayla ya da uzanabildiğiniz yerde elinizle susta şu şuraya bastırarak çıkartabilirsiniz. İkinci filtreyi de sökelim. Üçüncü filtrenin girişini de sökelim. Bu ikinci filtreye bağlı bir de membran var. Bunu çıkartırken membran içeride kalsın. Membrana dokunmayacağız. İkinci filtreyi alalım. Zaten üzerlerinde iki numara diye belirtiliyor. İkinci filtreyi de önce membrana, sonrasında kendi yuvasına oturtalım. Birinci filtrenin çıkışı ikinci filtrenin in kısmına gelecek şu şekilde. Burada ayaklarımız eski filtrelerimizde kalıyor. Onları da alıyoruz. Üçüncü filtreyi de yerine takalım. Burada az önce çıkan parçamız ikinci filtrenin out'undan üçüncü filtrenin in kıs-, in kısmına gelecek.
Bunları yine burada çevirebilirsiniz taktıktan sonra. Out'tan çıkan da sisteme devam ediyor. üç ön filtre değişimimiz bu kadar. Sonrasında yapacağımız işlem şebeke suyunu açmak. Şebeke suyunu açtığınızda cihaza su dolmaya başlayacak. Musluktan su gelecek. Musluğu kapatın. Su içeride bir iki dakika sıkışsın. Sıkışan su herhangi bir montaj aşamasında hata yaptıysanız damlatmaya başlar. Bir damlatma yoksa zaten doğru şekilde yaptınız demektir. Musluğu kapatın. Daha sonra tank vanasını açın. Cihazın üst kapağını kapatarak kullanabilirsiniz. Tam filtre değişiminde de her şey yine aynı. bir iki üç yine aynı değiştiriyorsunuz. Membran ve tatlandırıcı filtre yine aynı şekilde çıkıyor. Çıkardığınız hortumu aynı yere takarsanız beşli setin değişimini de sorunsuz şekilde yapabilirsiniz. Bir detay daha vereceğim size. Beşli set değiştiriyorsanız bu üçlü set için, üçlü set değiştiren arkadaşlar için önemli bir detay değil ama beşliyi değiştirenler için tank vanası kapalı kalacak. Bütün filtreler değiştirilecek. Şebeke suyuna su verilecek. Sonrasında musluktan iplik gibi incelikten su akacak. Bu esnada önce siyah su gelir, sonrasında durulanır. Yaklaşık on dakika aktıktan sonra cihazın tankını açın, üzerini kapatın. Bir tankı kullanmayıp boşa boşaltın. İkincisini kullanabilirsiniz. Ön filtre değişimi yapanların <clears throat> tank değişimi yapmasına gerek yok. Onlar direkt suyu, tanktaki suyunu kullanabilirler. Teşekkür ederim.